İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin hazırlanması Birleşmiş Milletler bünyesinde yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk altı tarihinde İnsan Hakları Komisyonu'nun kurulmasıyla başlamıştır. Komisyonca hazırlanan bir giriş ve otuz maddeden oluşan İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi on Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz günü Fransa'nın başkenti Paris'te toplanan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul ve ilan edilmiştir. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin kabul edilişinin yetmiş üçüncü yılında Covid on dokuz pandemi koşullarında yaşanan ekonomik krize karşı ekonomik, sosyal haklarımızı ve beraberinde sağlıklı yaşam hakkımızı talep ediyoruz. Kadınların maruz bırakıldığı tüm şiddet, taciz, tecavüz ve yaşam hakkı ihlallerine karşı adil ceza yaptırımı uygulanmasını, kadınların ev işi ve kamusal alanda olan haklarının adil bir biçimde sağlanmasını istiyoruz. Çocukların maruz bırakıldığı her türlü şiddete karşı adaletin yargı mercilerinin hak ve hukuk kapsamında adil bir tavır sergilemelerini istiyoruz. Doğa üzerindeki tahribatların son bulmasını ve hayvanların maruz bırakıldığı şiddete son verilmesini istiyoruz. Garibe Gezer iki bin on altı yılında tutuklandı. beş yıllık tutukluluk süresince darp edildi. Hücre cezası aldı. Süngerli odada kadın gardiyanların tecavüzüne maruz bırakıldı. Hükümetin cezasızlık politikasının bir sonucu olan ve avukatlarının bütün başvurularına rağmen süngerli odada işkence görmeye devam eden Garibe son olarak intihar etti. Ancak belirtmekte fayda var ki bugün Garibe intihar etmedi. İntihara sürüklendi diyoruz. iki bin günden uzun bir süredir Hakkari'de hukuka aykırı bir şekilde uygulanan eylem ve etkinlik yasakları birçok hak ihlaline yol açmaktadır. Bireylerin otonomisine ket vuran, halkın demokratik tepkilerini iktidar bünyesinde abluka altına almaya çalışan baskıcı, baskıcı otoriter rejimin anlayışını kabul etmiyor. Aynı şekilde bulunduğumuz bölgenin coğrafi yapısı göz önüne bulundur-, bulundurularak bölgenin tarihi dokusunu ve kültürel değerlerini koruyacağımızı basına ve kamuoyuna duyururuz. İnsan Hakları Derneği Hakkari Şubesi, KESK Hakkari Şubeler Platformu, Özgürlük İçin Hukukçular Derneği.